Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Yasemin. Bu kanalda kendi hayatımdan gerçekçi içerikler paylaşıyorum. Bugün de aslında çok kendi tarzım olmayan bir makyaj yapacağım. Makyajın kendi tarzım olmayan kısmı, göz makyajı kısmı. Ben göz makyajıyla normalde bu kadar uğraşmam. Tek renk bir far sürerim. Maskaramı sürerim ve göz makyajımı bitirmiş olurum. Ama burada seyredeceğiniz gibi teferruatlı, kendimce teferruatlı bir göz makyajı yaptım. Burada Nascita'nın bu yassı kapatıcı fırçasını kullanıyorum. Gördüğünüz gibi ben çok fazla kullandığım için kirlenmiş bir durumda. Ama göz altına çok güzel oturuyor, göz kapaklarına çok güzel oturuyor. O yüzden kendisini kullanmaktan çok çok mutluyum. Uzun uzun kapatıcımı dağıtmaya devam ediyorum. Çünkü benim kullandığım Beaulis'in kapatıcısı oldukça koyu kıvamlı bir kapatıcı. O yüzden dağıtması biraz uzun sürüyor. Sür Allah sür, bitmiyor. Dağıt Allah dağıt, bitmiyor. Dağıtıyorum, dağıtıyorum, dağıtıyorum ama gerçekten göz çevresini güzel aydınlatıyor ve beyazlatıyor. Çizgilere doluyor. Ama yine de fiyat performans diyebilirim. W7 markasının bu Mixology far paletini almıştım. Buradaki far renklerini imza kokteyllerden esinlenerek yapmışlar. Ben de Cosmopolitan kokteylini çok sevdiğim için Cosmopolitan kokteylinden esinlenilmiş bir makyaj, göz makyajı yapmaya karar verdim. Cosmopolitan fanındaki renklerden en açık olanıyla göz kapaklarımın tümünü sabitliyorum, dengeliyorum, işte nötrlüyorum. Sonra göz kapağımdaki crease bölgesini biraz o renkle derinleştirmeye çalışıyorum sanırım. İşte en sonunda o renkli pana fırçamı daldırıyorum ve göz kapaklarımı pembeye buluyorum. Söylediğim gibi ben pembe rengi göz makyajımda artık sevmiyorum. Lise son yıllarımda çok severdim pembe göz makyajını ama artık neredeyse hiç yapmıyorum. Ben paletin renklerini genel olarak çok çok beğendim. Sadece biraz tozutuyor ama bence hiç problem değil. Çünkü zaten bütün farlar tozutuyor. Zaten görüyorsunuz göz kapaklarım pespembe oldu ama Cosmopolitan da zaten pembe bir içecektir diye iyice devam ediyorum. Göz kapaklarımı pembeye boyamaya. Nasıl oldu sizce? Bu haliyle bile bence bıraksam olurdu ama yine doymadım. Biraz daha sürüyorum. Burnuma kadar getirdim farı. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Sonra oradaki parlak pigmentli Parlak ışıltılı pembeyi göz kapağımın tam ortasına yerleştiriyorum ve bir şaşırıp ağzımı açıyorum. İyice dağıtıyorum, dağıtıyorum, dağıtıyorum. Diğer tarafa dönüp dağıtıyorum. Şöyle bir kamerada kendimi yokluyorum nasıl görünüyorum diye. Bu kadarla biteceğini sanıyorsanız tabii ki yanılıyorsunuz. Oradaki kahverengi simli farı da alıp kirpik diplerime uygulamaya çalışıyorum. Burada çok başarılı olamadım. Çok çok iyi oturtamadım kahverengi farı. Fırçaya çok iyi gelmedi ama yine de sürüyorum. Yani sürmüş olalım. Bütün renkleri kullandım herhalde. O pandaki böyle gösteriyorum size göz makyajımı. Yani benim odamdaki ışık çok yetersiz olduğu için çok iyi gözükmüyor. O sırada fondötenime geçtim. Flormar'ın fondöteni kullanıyorum. Hızlandırılmış bir şekilde Gratis'in Eclipse fırçasıyla, yassı fondöten fırçasıyla fondötenimi uyguluyorum. Bu fırça da çok kirlendiğinden yine iyi bir sonuç alamıyorum. Sonrasında farklı bir fırçayla yeniden fondötenimi dağıtmaya çalışıyorum. Aslında oldukça kapatıcı bir fondöten ama benim akne lekelerimi şu ana kadar kullandığım hiçbir fondöten tamamen kapatamıyor maalesef. Ne yapacağım bilmiyorum. İşte burada farklı bir fırçaya geçtim. Bu fırça daha doğal bitiş sağlıyor.
Aldığım yine W7 markasının Blushful isimli Cream to Powder Blusher'ı. Shade Mellow diyor. Mellow rengi galiba. En sevdiğim, en sevdiğim rengi böyle. Bunu da Nascita Pro'nun çift taraflı fırçasıyla uyguluyorum. Çok pigmentli.
Allığı yanaklarımdan, şakaklarımdan yukarıya doğru, alnıma doğru da götürüyorum ki yüzümle bütünleşsin. Normalde göz kapaklarıma da yüzüme kullandığım allığı kullanırım ama burada da teferruatlı bir göz makyajı yaptığım için kendime göre göz kapaklarıma sürmedim tabii ki.
Nerede kalmıştım? Şu taraftaki aydınlatıcı rengi bu fırçanın ön tarafa uyguluyorum.
Burada pembe rengi aydınlatıcıyı sürmek istemiştim. Ama yanlışlıkla beyaz olan tarafı alıp yüzüme boca ediyorum onu da güzelce. Normalde highlighter'da çok kullandığım bir ürün değil ama elimde hali hazırda bulunup da kullanmadığım şeyleri kullanmam gerektiğine karar verdim ve onları hayatıma soktum. İşte bu şekilde size de gösteriyorum. <laughs> Yine Eve Shop'tan aldığım bir bronzer aydınlatıcı paleti vardı. Onu da böyle yüzümün kalan kısımlarına sürüyorum. Burnum, yanaklarım, alnım. Çok anladığımdan değil arkadaşlar. Sadece işte bildiğimi yapıyorum ben. Yıllardır liseden beri aynı makyajı yaparım zaten. Sadece renkler değişir. Bir de göz makyajım daha sade normalde. Bunu sadece söylediğim gibi hani denemek için ve Cosmopolitan içeceğinden, kokteylinden referans alarak, ilham alarak yaptım. Yine bitmiş halini ten makyajımla birlikte gösteriyorum size. Öncesinde göz altlarıma kapatıcı sürmeme rağmen makyaj bittikten sonra da makyajın fazlasını alsın diye göz altlarıma kapatıcımı sürüp fondötenimi sürdüğüm ikinci fırçayla onu da allığın üst taraflarına doğru dağıtıyorum. Burada ne sürüyorum acaba, bakalım ne sürdüğümden habersizim. Biraz daha aydınlatıcı sürüyorum yanaklarıma. Çünkü kapatıcı kapattı aydınlatıcıyı. Şimdi biraz da şey süreceğim tabii ki. Ne sürüyorum, ne sürüyorum? Makyajı sabitlemem gerektiği için toz pudra sürüyorum. Wet n Wild'ın pudrası. Aydınlattığım yerlere sürmüyorum. Göz altlarıma, yanaklarımın belli kısımlarına, burnuma, çeneme, boynuma sürüyorum ki parfümüm daha kalıcı olsun. Maskaraya geçiyorum. Dışarıdan sesler geliyor olabilir. Çocuklar beni çok fena zorbalıyordu. Bu maskarayı inanır mısınız 2023'te almıştım. 2025'in sonuna geldik. Ben hala bu maskarayı kullanabiliyorum. Hala dediğime bakmayın. Önceden kullanmıyordum ama hala sapasağlam duruyor yani. Çok güzel uzatıyor kirpiklerimi. Çok belirgin hale getiriyor. Birazdan göreceksiniz. Bu arada ben 2 yıldır kullanıyorum ama siz kullanmayın. Bu bronzerımı da çok seviyorum. Herhalde tekrar göstermişim. Muhtemelen tekrar sürdüm onu ben.
Şu ruju süreceğim.
En sevdiğim adım aslında ruj. Allık da sürmeyi çok seviyorum ama ruj sürmeyi de çok seviyorum. Makyajı parlatıyor ve gösteriyor bence. Böyle kenarlarını çerçeveliyorum. Golden Rose'un bir dudak kalemiyle, kahverengi alt tonlu bir kalem.
Bu tonları da çok seviyorum gerçekten. Çok yakıştırıyorum kendime ve bütün kadınlara. Bu ruj da bende uzun zamandır vardı ama kullanmıyordum. Bu da yine Golden Rose'un <laughs> likit mat rujlarından. Çok az sürüp şöyle dudaklarımı birbirine yapıştırmam yeterli oluyor. Çok pigmentli ve bence kalıcılar. Ayrıca uzun süre gidiyor yani. Epeyce kullanabiliyorum ben bu serinin rujlarını. Bende birkaç tane farklı renk var. Çok mu pembe oldum? Ne oldu bilmiyorum yani. Ha, şurada taşırdım ruju. Ne yapacağım bakalım. Tabii ki diğer tarafı da taşıracağım. Çünkü makyajı silmekle uğraşamam. Ve dediğimi yapıyorum. İşte burada aniden rujumu gösteriyorum. İşte makyajım bitti ama ben biraz daha çerçeveliyorum dudaklarımın kenarlarını. Çünkü neden? Cosmopolitan ilhamlı bir makyaj yaptık ve Cosmopolitan içeceğimi zannederek nereye gittim ben o gün? Bağdat Caddesi'ne gittim galiba. Suadiye'de bir kokteylciye gittim ama orada imza parfüm, <laughs> imza kokteyller yoktu. İşte bakın makyajım bitti. Böyle görünüyorum. Sizce nasıl olmuş bu makyajı ve bu gözleri bana yakıştırdınız mı? Güzel yorumlarınızı çok severek okuyacağımı belirtmek isterim. Zaten bütün yorumları okuyorum ve videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir.
<laughs> Videoyu çektiğim süre boyunca yan apartmandaki çocuklar sürekli beni zorbaladılar. Ona rağmen makyajı bitirebildim. Bu makyajla bugün evet hala konuşuyorlar. Abla kanalım mı var diyorlar. Şimdi cama çıkıp evet kanalım var diyeceğim. <laughs> Yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.